Osmaniye'de Emniyet Müdürlüğü ekiplerince bir iş yerine düzenlenen operasyonda kumar oynarken yakalanan on yedi kişiye ceza yağdı. Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Alibeyli Mahallesi'nde bulunan bir iş merkezinin dördüncü katına baskın düzenledi. İş yerinde kurulan masalarda kumar oynayan on yedi kişi suçüstü yakalandı. Kiraladıkları iş yerini kumarhaneye çeviren şahıslara koronavirüs önlemleri kapsamında toplam yetmiş bin lira idari para cezası uygulandı. Gözaltına alınan on yedi kişi hakkında adli işlem başlatıldı. Öte yandan baskında ele geçirilen beş gram esrar maddesi, şans oyunu makinesi, tombala oyun düzeni, elli adet para yerine kullanılan pul, okey takımıyla on beş deste iskambil kağıdına el konuldu.